Kahramanmaraş Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen Yaz Spor Okullarına bu yılda on bin üzerinde öğrenci katıldı. Birçok branşta yaz okullarında hizmet veren Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü tüm branşlarda öğrencilere spor dersi verirken en yeteneklerini ise performans sporcusu olarak yetiştirmeyi hedefliyor.
Çocuklarımız burada uzman antrenörler eşliğinde çalıştırılıyor. Ee, gelip görüldüğümde gerçekten çok ilgili alakalı bir ekibimiz var. Çok iyi çalışan bir antrenör grubumuz var. Ee, buradan onları inşallah gördüklerinde velilerimiz çok daha e, olayın içine giriyorlar. E, cıvıl cıvıl bir çalışma ortamı. Onların e, gerçekten hem yaz boyu çocuklarımızın rehabilitasyonu açısından hem de bir tam anlamıyla bir branşı kavrayabilme adına onlar için çok büyük bir kazanç. Ben her zaman söylüyorum, tüm çocuklarımızı spora bekliyorum diyorum ve buradan elde edecekleri başarılarla da inşallah hem ülkemize, şehrimize ve öncelikle de ailesine çok büyük bir sevinç kaynağı olacaklardır.
Yaz spor okullarında incelemelerde bulunan Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Ali İhsan KABAKCI, bu yıl yaz okullarına katılan yeni branşlardan biri olan masa tenisi ile alakalı da değerlendirme yaptı.
Şimdi bu yıl yeni branşlar da eklendi. Bu yıl bu branşların eklenmesiyle de birlikte inşallah sayı daha da artacak. Biz yine hedefimiz on iki bin civarında sporcuya ulaşmak. İnşallah ona da ulaşacağız. Fazlasıyla da bunlar gerçekleşecek. Çünkü yeni tesislerimiz yapıldı. Bizi en çok memnun eden bu. Yeni tesisler yapıldıkça yeni sporcular, yeni imkanlar demek oluyor. İnşallah tüm e, halkımızı, çocuklarımızı bu spor alanlarındaki e, kullanım ve spor yapmaya çağırıyoruz. Sizler...
KABAKCI, masa tenisinde gelecek vadeden sporculardan biri olan Gözde, geleceğimizin en önemli sporcularından birisi olacak. Masa tenisinde gayet başarılı bir grafik çiziyor dedi.
Ben öncelikle e, Gözde'yi burada çalışır halde gördüğümde ilk e, dikkatimi çekti. Hocası da e, Gözde ile ilgili duygularını paylaştığında geleceğin masa tenisinde milli sporcularından biri olacağını söyledi. E, başta da söylediğim gibi Gözde bugün bu ortamda masa tenisinde belki de bir ilk olabilecek milli sporcumuz olacak. E, adı üstünde Gözde, masa tenisinin gözdesi olacak inşallah. E, kendisi de görüşlerini beyan edecektir. Biz ona umutla bakıyoruz inşallah.
Yaz spor okulları ile masa tenisine başlayan ve yeteneğiyle göz dolduran Gözde Temiz de Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü'ne kendilerine sunduğu imkanlardan dolayı teşekkür etti ve şöyle devam etti.
Ee, Ben üçüncü sınıfta başladım.
Evet.
Yaklaşık bir sene falan oldu. Evet, daha çok kartlı ve masa tenisi çok eğlenceli bir spor. Herkesin gelmesini de tavsiye ediyorum.
Masa tenisi antrenörü Gürsel Karaöven de sporcuların durumu hakkında ve yaz spor okullarının yeni gözdesi hakkında şu bilgileri verdi.
Gözde iki bin dört doğumlu sporcularımızdan bir tanesi. Üçüncü sınıfta bir grup öğrenciyle başlattık. Yaklaşık e, onun gibi onun sınıfından başlayan on tane kadar sporcumuz devam etmekte.
Gözde bizim e, sporcularımızın içerisinde e, ilk üç numarada diyelim. Gözde'nin bir üst e, performansında sahip olan sporcumuz da var. Bir alt kategorisinde bulunan sporcularımız da var. iki bin beş doğumlu çok sağlam sporcular da yetiştirmekteyiz. Kısmet olursa Gözde'yi bu yılın sonunda açılacak olan milli takımlar kampına Gözde e, ve birkaç tane daha yine bayan sporcumuzla beraber katılmayı, e, göndermeyi hedefliyoruz. E, İnşallah e, gelecek vadeden sporcular e, önümüzdeki grup müsabakalarında, önümüzdeki Türkiye şampiyonlarında boy gösterecek sporcular. İlerleyen zamanlarda Avrupa'da boy gösterecek sporcular. Ama bunun e, tek bir şartı, tek bir hedefi vardır: çalışmak. E, çalıştığı sürece bunları e, yolu kat edebilir, başarabilir. Biz inanıyoruz ki Gözde Kahramanmaraş'ın değerlerinden bir tanesi olacak. Avrupa'da Türk milli takımında Türk bayrağını, milletini, vatanını temsil eden bir sporcu olacak. Çalışmalarımızı elimizden geldiği kadar çok sıkı bir şekilde devam ediyoruz. Haftanın altı günü, günde sekiz saat kadar çalışma yaptığımız günler, dönemler olabiliyor.